Otlar dedim insanları mutlu ediyor. Metin, aklını başına al. Bir ot kadar bile değilsin. Sana baktığı zaman kaç kişi mutlu oluyor? Bir çiçek bakıldığında adama mutluluk veriyor. Bir çimen sana huzur veriyor. Ormana gittim, piknik yaptım diyorsun. Betonlar arasında değil. Otlar huzur veriyor. Kucağında kıvrılan kediler huzur veriyor. Omzuna konan bülbüller huzur veriyor. Kıvırarak böyle yüzen akvaryumdaki renkli balıklar sana moral veriyor. Sen ne biçim adamsın ya? Sen ne biçim insansın ya? Akreple mi dans ettin sen? Yılanla mı yaşadın sen? Bu vahşet, bu yırtıcılık, bu ağlatıcılık, bu kan dökücülük, bu üzücülük, bu uyku kaçırma işi. Kimden ders aldık biz ya? Kur'an'dan böyle mi ders alınır? Hazreti Muhammed'den böyle mi ders alınır? Düzeleceğiz inşallah arkadaşlar. Düzeleceğiz. İnsanlar bizim yüzümüze bakmaya doyamayacak.